Allah'ın aslanı Hazreti Ali Efendimiz'dir. Ali'den olmak diye bir şey vardır. Bizim atalarımız İslamiyet'i kabul ettikten sonra çok hassas, adaletli olanlara bu Ömer'den denir. Dostluğa çok değer verenlere, dostluğa çok sadık olanlara bu Ebu Bekir'den denir. Yiğit olan, savaşçı olan, boynunu hiçbir şartla kimseye eğmeyenlere bu Ali'den denir. Ali Allah'ın aslanı Ali'dir. Bu denir. Vallahi bu vatanın fedaileri Ali'dendir. Bu vatanın serden geçtileri Ali'dendir. Bu vatanın delileri Ali'dendir. Hacı Bektaş-ı Veli örneğinde olduğu gibi bizim savaşçıların üstündeki etkisi gibi. Sülü, sen kimdensin? Sen bak Ebu Cehil'den değilsin. Sen Ebu Sufyan'dansın. Hazreti Ali Efendimiz'e yaptığınız gibi Kur'an'ın ucuna, mızrağın ucuna Kur'an yaprakları koyup hassas yerinden kandıramayacaksınız. Sonra ona en sadık olan haricileri ondan ayrılmasına vesile olup onların içinden katil çıkarıp suikast yaptıramayacaksınız. Çünkü biz tecrübeliyiz. Çünkü dersimize iyi çalıştık. Bu sefer vallahi yenileceksiniz. Zaman kazanmak için o yolları yemem ben. Bir kere bizim büyüklerimiz bize ölümleriyle, şehadetleriyle, şehitlikleriyle miras bıraktılar. Bu konulara aslında bir gün böyle bir tam videoyla girip bazıları şey diyor işte Alevilerin desteğini almak için yapıyor. Tamam. Ne kadar bilgili tanıdığınız varsa Alevi dedesini getirin. Hadi bakalım. Ne kadar tanıdığınız Alevi tarihçi var getirin. Hadi bakalım. Ben bunları iki günde öğrenip Alevilerin desteğini almak için anlatıyor olamam ki. Onları şaşırtacak kadar, hayrete uğratacak kadar bilgim var. Aylarca anlatabilirim. Çocukluğumdan beri inceledim. İnceledim ve Ebu Sufyan'ın her ne kadar kelime-i şehadet getirse de o Mekke'ye girişte kafası kesilen on dört kişiden <laughs> biri olmamak için geçtiğine inandım. Ey. Ben bu itikat üzere oldum ve ben bunu tüm büyük dini cemaatlerin içerisinde savundum. Onlar anlattı, ben anlattım. Onlar günaha girersin dediler. Ben dedim ki olsun.